Günaydın. <laughs> Evet, şimdi bu bir günaydın videosu olarak çekiyorum. Yani yogası olarak bir akış hazırladım ama bunu günün herhangi bir saatinde yapabilirsiniz. Sadece uyandığımızda daha kapalı oluyoruz. İşte bacakların arkası falan da daha kapalı oluyor. İşte omurganın biraz daha rahatlaması odaklı bir ders. O yüzden ama her zaman yapabilirsiniz bunu günün her saatinde. Rahat bir oturuşa doğru gelin matınızda ya da havlunuzda ya da halınızda, elinizde ne varsa. Elleri dizlerin üzerine yerleştirdik. Şöyle omuzları geriye ve aşağı doğru bırakarak başlıyoruz. İyice kulaklara çek, buradan geriye gönder. Kulaklara çek ve geriye. Çek ve gönder. Tekrar iyice rahatlasın. Şimdi tam tersi. Önce öne, hop ve yukarı. Öne ve yukarı. Öne ve yukarı. İki tane daha. Şimdi burada kaldık sabitlikte. Omuzları kulaklara iyice çek, yaklaşsın ve hop bırak. Tekrar çek ve bırak. Çek, iyice sıkıştır ve bırak. Sıkıştır ve bırak. Çok çirkin. Sıkıştır ve bırak. Şöyle tekrar bir salla omurgayı, gövdeyi rahatlasın. Şöyle şöyle. Şimdi buradan eller gövde yanlarına gelsin. Şöyle tekrar omuzlar rahat. Kalça aşağı doğru ağırlaşıyor. Dizler bu kadar yere gelmiyor olabilir. Okey, problem yok. Ne kadar geliyorsa. Aldığın nefesle kollarını gönder kulakların yanından tavana doğru. Çok kaldırdıysan onları yerine doğru tak. Nefesi verirken kollar gövde yanlarına. Tekrar bir nefes al, yüksel. Nefesi verirken kollar gövde yanlarına. Bir nefes daha al ve ver gövde yanlarına. Şimdi kolları öne doğru getir, avuçları birleştir, ör elleri avuç içlerini karşıya doğru çevir, sırtı kabart, şöyle bakışları karnına doğru çevir. Aldığın nefesle kolları gönder ve verirken tekrar sırtı kabart. Tekrar bir nefes al, yüksel. Verirken kabart sırt. Tekrar al bir nefes ve gönder. Bir nefes daha ve iyice yuvarla. Alırken nefesi yükselt gövdeyi, kolları çöz ve buradan aldığın nefesle tekrar kaldır kolları. Nefesi verirken sağ tarafa doğru çevir. Sol el sağ dize gelsin. Sağ el arkada yerde, böyle çok geriye gitme. İyice omurganı dik tutmaya çalış yine burada. Bakışlar sağ omuzdan geride.
Yavaşça ortaya gel, kaldır kolları ve diğer taraf. Bu defa sol tarafa doğru çevril. Bakışlar sol omuzdan geride. El yine kalçaya yakın bir yerde, bakışlar sol omuzdan geride. Bunu söylemiştim ama olsun. Tekrar ortaya gel, elleri yerleştir dizlere ve şöyle omurganı öne arkaya yuvarla. Geldiğinde dikleş, öne gittiğinde yuvarlak olsun sırtın. İyice aç ve yuvarla ve tam tersi yöne. Omuzlar da hareket etsin, beden. Bir dans gibi düşünün bunu, birbirine bağlı hareketler. İki tane daha yapalım. Gel burada şimdi kolları şöyle bir salla, bileklerin rahatlasın. Buradan dört ayağa doğru geleceğiz matımızda. Yine dizlerin altına bir battaniye alabilirsin. Ve ellerin üzerindeyiz. Dört ayak. Omuzlar el bileklerinin üzerinde, dizler kalça kemiklerinin altında. Ayak parmakları takılı. Aldığın nefesle aç göğsü. Kalçayı yukarı doğru, karnı aşağı. Nefesi verirken tam tersi yöne. Bakışlar karna. İyice sırtı kabart. Aldığın nefesle aç göğsünü. Verirken tam tersi yöne doğru çevir. Tekrar bir nefes al, aç göğsü. Verirken tam tersi. Son bir nefes al, göğsü aç, omuzlara dikkat. Verirken sırtı kabart. Doğal bir omurgadayız. Nötr pozisyonda ne kavis ne kambur. Ayak parmakları takılı, dizleri bir santim yerden sıyır. Şöyle bir karnı içeri topla, kuyruk sokumunu geriye bırak, sırtı kabart, ellerle yeri it. Şimdi buradan yavaşça bacakların arkası düzelirken kalçayı geriye ve yukarı doğru uzat. Eller yeri itmeyi sürdürsün ve aşağı bakan köpek. Bakışlar karna doğru, başı iyice düşür ve burada bir topuk aşağı bir topuk yukarı hareket ettirmeye başla. Bedeni, bacakların arası, arkası yavaş yavaş rahatlasın. Yavaşça bir sabitliğe doğru gel. Bakışları ellerin arasına doğru çevir. İster küçük küçük yürüyerek, ister iki büyük adımla gel matının önüne. Geldiğinde elleri kaval kemiklerine doğru getir. Omurgaya paralel. Başın tepesi karşıyı gösteriyor. Kollar dümdüz. Nefesi verirken bacakların üzerine doğru katlan. Parmak uçları yere gelsin. Bunun için dizleri bükmen gerekiyorsa bük ve başı iyice bırak, içeri doğru al. Aldığın nefesle tekrar yarım yol. Eller kaval kemiklerinin üzerinde, omurga yere paralel.
Nefesi verirken katlan. Al bir nefes, tekrar yarım yola açıl. Elleri bele yerleştir, dirsekleri birbirine doğru çek. Yavaşça yüksel, kollar gövde yanlarına insin. Tadasana, dağ pozu. Avuç içleri karşıya gösteriyor. Ayaklarla yeri it, üst bacaklar aktif. Aldığın nefeste gönder kolları tavana. Ellere doğru bak. Birleştir avuç içlerini ve katlan kalçadan ikiye. Şimdi burada elleri yavaşça sağ tarafa doğru yürütürken sağ dizini bük. Başın tepesi yere doğru ağır yine. Sol bacağın arkasını geriye doğru ittir. Tekrar ortaya doğru gel. Ve bu defa sol tarafa doğru yürüt bedeni ve sol dizini bük, sağ bacağın arkasını yere doğru, arkaya doğru ittir. Baş yine düştü, taşıma başı. Aldığın nefesle ortaya gel, yarım yolu bul, aç göğsünü, kollar düz, omurgaya paralel. Elleri bele yerleştir, dirsekleri geriye doğru al ve yüksel dağ pozuna. Kollar gövde yanlarında, avuç içleri karşıya doğru döndü. Bakışlar ileride bir noktada. Aldığın nefesle tekrar uzat kolları tavana. Omuzlar yükseldiyse indir onları tak yerine. Birleştir ellerini, bak ellerine ve katlan kalçadan ikiye. Bu defa avuç içlerini yere yerleştir. Dizleri bük, sağ ayakla geriye kocaman bir adım. On parmak ucuna yüksel, arka bacağını it tavana doğru, öndeki diz topukla hizalı. Avuç içleri yerde, sol ayağı da gönder. Aşağı bakan köpek, ters V harfi. Aldığın nefesle bu defa omuzları el bilekleri hizasına getir. Plank poz için sırtı kabart. Eller yeri itiyor, bacaklar güçlü, karnı içeri topla. İki dizi birden yere koy burada. Omuzları bir tık öne al. Bük dirseklerini ger matına yüzüstü. Ayakların üzerini yere yerleştir. Ellerle yeri it, sıyır göğsü mattan. Dirsekler birbirine doğru çalışsın, bakışlar yerde. Boyun rahat. Ayak parmaklarını kıvırtak. Aşağı bakan köpek. Sağ bacağını geriye ve yukarı uzat. Kalça kemikleri yeri göstermeyi sürdürsün. Sağ dizini bük. Getir ayağını sağ elin içinde yere yerleştir. Gelmiyorsa tut getir. Sağ diz sağ topuk hizalı, sol bacak arkada uzarken aç göğsünü on parmak ucuna yüksel. Sol ayağı sağ yanına getir. Katlan bacakların üzerine. Aldığın nefesle ayaklarla yere it, yüksel tavana. Birleştir elleri, bak ellerine ve katlan kalçadan ikiye.
Bu defa elleri yerleştir sol taraf için. Sol bacakla geriye büyük bir adım. On parmak ucuna yüksel. Öndeki bacağın gücünü kullan. Arkadaki bacağı it tavana doğru. Eller yere, sağ ayağı da gönder. Kalça geriye ve yukarı, aşağı bakan köpek. Şimdi burada sırtı kabartarak gel öne doğru, omuzlar el bilekleri hizasında plank. İki dizi birden yere koy. Omuzlar ileri. Bük dirseklerini gel matına. Ayakların üzeriyle yeri iyice it. Sık kalçanı ellerle yeri it. Aç göğsü. Dirsekler birbirine doğru çalışsın. Şimdi buradan kıvırtak ayak parmaklarını iki dizin üzerinden geçerek aşağı bakan köpek. Sol bacağı geriye ve yukarı uzat, dümdüz. Sol dizini bük, hop sol ayak geldi. Sol elin içinde yere on parmak ucuna yüksel burada tekrar. Sağ ayağı da getir. Katlan bacakların üzerine. Ayaklarla yeri it, aldığın nefesle yüksel. Nefesi verirken kollar gövdeye yan. Dizleri ve ayakları birleştir sandalye için. Al bir nefes. Kalçayı geriye ve aşağı doğru bırakırken kolları uzat kulakların yanından. Burada bir fark et. Eğer dizler ayak parmakların geçtiyse hop onları geriye doğru al. Kalçayı iyice geriye bırak. Karnı içeri topla. Nefesi verirken kolları bacakları aynı anda düzelt. Tadasana. Tekrar sandalye için yerleş. Kalçayı uzat. Geriye ve aşağı. Omuzlar kulakların yanından uzasın. Bakışlar ileride olabilir ya da yerde bir noktada. Tekrar düzelt. Dağ pozu. Son bir tane sandalye gönder kalçayı. Bu defa elleri kalbin önünde buluştur. Derin bir nefes al. Kuyruk sokumunu yere doğru bırak. Nefesi verirken çevir sağ tarafa. Sol dirseği sağ dizin dışına doğru tak. Burada eller birbirine itsin ve mümkün olduğunca göğüs kafesinin önünde. Dirsek tavanı gösteriyor. Sol diz öne gelmiş olabilir. Çek onu ve aç göğsünü. Nefeslerini kullan. Aldığın nefesle sandalye tekrar uzat kolları. Nefesi verirken Tadasana, dağ pozu. Diğer taraf için. Al nefes sandalye. Elleri birleştir. Aç göğsü. Çevir sola. Tak sağ dirseği sol dizin dışına doğru. Ve göğsünü aç. Bu sefer sağ dizi fark et. Öne gittiyse al geri onu. Ve iyice çevir.
Tekrar bir nefes al, gönder kolları. Nefesi verirken Tadasana, dağ pozu. Şöyle bacakları salla, ayakların arasını yine aç kalça genişliği. Avuç içleri karşıya doğru dönsün. Aldığın nefesle kaldır kolları, bak elleri, birleştir elleri ve katlan kalçadan ikiye. Al bir nefes, yarım yolu bul, eller kaval kemiklerinde, kollar dümdüz. Ver nefes, katlan. Yine dizleri bük, avuç içlerini yere yerleştir. Bu defa iki büyük adımla aşağı bakan köpeğe doğru gel. Sağ bacak geriye ve yukarı. Bük dizini, getir sağ eli, sağ ayağı, sağ elin içine. Sol dizi arkada hafifçe yere yerleştir. Bul battaniyeni. Aldığın nefesle kollarla uzat tavana alçak hamle için. Ön diz ön topukla hizalı. Şimdi nefesi verirken dizini bük, iyice yerleş. Kalçayı aşağı doğru bırak. Diz topuğu geçsin. Karnı içeri topla. Ve tekrar al nefes, getir dizini geri. Verirken nefesi yerleş kalçaya, çek karnı içeri, arkadaki ayak parmakları yere itsin. Ve yüksel. Tekrar. Ver nefes, yerleş, açılsın. Arka bacağın önü kasıklar. Yavaşça yüksel. Eller yere, aşağı bakan köpek. Diğer taraf için kaldır sol bacağı, büyük sol dizini, getir sol ayağı sol elin içinde yere. Gelmiyorsa yine tut getir. Arka dizi hafifçe yere yerleştir nazikçe. Ön diz ön topuk hizalı. Kaldır kollarla yüksel, hop hop düşebilirsin burada. Alçak hamle. Burada bir nefes al. Nefesi verirken öndeki dizi bük, yerleş iyice kalçaya. Aldığın nefesle yüksel. Nefesi ver, yerleş. Al nefes, yüksel. Son bir tane daha ver nefesi, yerleş iyice, karnı topla, kuyruk sokumu geriye, bacakları birbirine doğru çek. Yavaşça yüksel. Eller yere. Aşağı bakalım köpek. İki dizi birden yere koy. Ayakların üzeri yere, kalça topuklara ve çocuk pozunda dinlen. Günaydın.
Yavaşça yüksel ve kalçayı sağa doğru düşür. Matında bir oturuşa doğru gel. Buradan bacaklarını ileriye doğru uzat. Sağ dizini bük. İyice şöyle bir sarıl sağ dize, dikleştir omurgayı. Sol ayak parmakları aktif. Sağ dizini yana doğru düşür. Sağ ayak tabanı sol iç bacağa doğru gelsin. Elleri getir sol bacağın yanına. Derin bir nefes al, uza burada. Nefesi verirken yavaşça öne doğru, göğüs ileriye doğru açmaya çalışarak. Ayak parmakları aktif. Karnı içeride tutmaya çalış. Bacağın arkası açılsın. Titremeler normal. Yeni uyandıysan zaten beden çok kapalı. Sadece sıkıştırmamaya çalış kendini. Aldığın nefesle yavaşça yüksel. Bir nefes al. Sağ bacağı uzat. Ve burada sol dizi bük. Omurgayı dikleştir. Sol dizi yana doğru çevirirken sol ayak tabanı sağ iç bacağa gelsin. Elleri getir sağ bacağın yanına, bir nefes al, dikleş. Nefesi verirken yine yavaşça, hiçbir şeyi sıkıştırmadan öne doğru gel. Ve buradan göğsü ileriye doğru açmayı sürdürürken ayak parmaklarını kendine doğru çek. Bacağın arkası açılsın, izin ver. Seni güne hazırlıyor. Yavaşça gel. Buradan tekrar sol bacağını uzat. Bacakları salla. Sağ ayağını getir sol dizin yanında yere. Sol, sol, sol. <laughs> Sol ayak parmaklarını kendine doğru çek. Bir nefes uza. Sağ kolu kaldır tavana çevir. Sağ eli getir sağ kalçanın arkasında yere. Sol elle sarıl dize. Burada çok rahatsan sol dirseği takabilirsin dizin dışına. Bakışlar sağ omuzdan geride. Tekrar ortaya doğru gel. Sağ bacağını uzat. Sol dizi bük. Sol ayak tabanını getir sağ dizin yanına. Bir nefes uza. Sol kolu kaldır. Geriye doğru gönder. Ve sarıl yine sağ kolla. Bakışlar sol omuzdan geride. Yine burada da rahatsan dirseği tak dizin dışına ve çevir.
Yavaşça ortaya gel. Şöyle uzat bacakları, salla. Çek dizlerini kendine ve matında sırt üstü yat. Ayak tabanlarını birleştir. Supta Baddha Konasana için. Aç dizlerini iki yana. İç bacaklar, kalçalar rahatlasın. Dikkati nefeslerde tut. İstersen bir eli karna, bir eli göğüse getirebilirsin. Dizler burada çok hissediyorsa biraz daha yukarıda tutmaya dikkat et. Ama sakın bastırma bacaklarını ellerine. Sakın. Sakın, sakın. Yavaşça ellerle dizlerin altından destekle, şöyle kapat bacaklarını, bir salla. Şimdi sağ bacağı sol bacağın üzerine doğru at. Kolları iki yana doğru aç. Kalçayı sağa doğru gönder. Sırtı sola doğru kaldır ve gönder. Buradan sol tarafa doğru düşür bacakları. Bakışlar sağa doğru. Gözler kapalı ya da açık olabilir. Ortaya doğru gel. Ve burada şimdi sol bacağı sağ bacağın üzerine doğru at. Sırtı, önce kalçayı kaldır sola. Sonra sırtı kaldır sağa. Ve bacakları düşür. Bakışlar sol tarafta dinlensin. Yavaşça ortaya gel. Şöyle iki dizi birden çek, salla sağa sola ve uzat bacaklarını, mat genişliği aç. Kollar gövde yanlarında. Kalça yere doğru ağır. Eğer vaktiniz varsa videoyu burada durdurup şavasanayı biraz daha uzun tutabilirsiniz. Ya da benimle birlikte devam edebilirsiniz. Çene göğüse yakın, yanaklar, iki kaşın ortası, her şey rahat. Bedeni iyice ağırlaştır yere doğru.
Ayaklar iki yana doğru rahatlasın. Bacaklar rahat. Yanaklar, iki kaşın ortası. Yavaş yavaş nefesleri derinleştir. Derin bir nefes bırak ağzından. El ve ayak parmaklarını oynatmaya başla. Kolları gönder kulakların yanından geriye, bacakları birleştir. İyice bir esne burada. Bırak bedeni. İki dizi birden bük, göğsüne doğru çek, sağ tarafa doğru düşür ağırlığını ve burada bir cenin pozunda dinlen. Üstteki el ve alttaki kalçanın desteği. Yüksel bir oturuşa doğru gel. Gözler kapalı kalmayı sürdürsün. Elleri kalbin önünde buluştur. Omurgayı dikleştir. Derin bir nefes burundan al.
Bırakırken başını parmaklarına doğru düşür. Teşekkür et kendine bu vakti ayırdığın için. Hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Namaste. Günaydın. Günaydın. Günaydın'ın Sanskritçesini bilmiyorum. Acaba ne? Bir bakayım. Umarım güzel uyanmışsınızdır. Ben sabah uyandığımda pratik yapmayı çok sevmiyorum. Çünkü çok çok kapalı oluyor beden. Ama yapınca da çok keyifli oluyor. O yüzden yapmanızı tavsiye ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Bye bye.